500 TL de benden.
Hani 600 TL'ydi? Eve giderken öyle söyledin. Yoksa 100 TL cebine mi indirdin? Ne o? Bizden de mi çalıyorsun?
Ne diyorsun Kado? Hepimiz çalıyoruz.
Ama birbirimizden değil.
Hırsız hırsızdan çalmaz. Çalarsa olmaz. Harama hile katılmaz. Bizi bir edecek bir sürü mesele var. Tek konu üzerinde derinleşmeyelim.
Rıdvan, düşündüğün gibi değil. Ben onun derdini biliyorum. O saatin intikamını alıyor. 500 TL para, 2 litre yağ var elimde. Marketten çaldım. Al sana 600 TL.
Oha! 2 litre yağ 100 TL. O kadar oldu mu ya?
Hey, bunun dünyadan haberi yok.
Memo doğru söylüyor. Sizin yeni zamlardan hiç haberiniz yok tabii. Siz her şeyi çalarak sahip olduğunuz için.
<laughs> Sanki sen çalmıyorsun Erdoğan.
Erdoğan sen işini ortaya koymadın.
Ya aslında
Aslında ne Erdoğan?
ben iş koyamadım da.
İş koyamadın da anladık. Sende sanki başka bir şey var Erdoğan.
Beni çarptılar.
Ne?
Ne?
Kısacası ava giderken avlandım. Arkadaşlar, minibüse bindim. İki tane cüzdan koydum. Aşağı indim. Baktım benim cüzdan. Anlayacağınız iki boş cüzdana bir dolu cüzdan verdim. Ya memleket kurt kapanı olmuş arkadaş ya.
Ha vallahi ya. Ben de bugün iş koyamadım. Bir eve girdim. Hangi çekmeceyi açıyorsam ödenmemiş elektrik, su, doğalgaz faturaları. Çıkarken dedim bari dolaptan soğuk bir şeyler alayım da içeyim. Elimi tam dolaba uzattım. Dolapta şöyle bir not yazıyordu. Ben babamın evindeyim. Kaç gündür çocuklar perişan oldular. Zaten bugün gelip elektriği de kestiler. İçim parçalandı ya. Neden bana bu kadar dokundu anlayamadım. Cebimde 1000 lira para vardı. Onu da tezgaha bıraktım çıktım. Memleket öyle bir hale gelmiş ki. Hırsızın bile vicdanı sızlıyor ya. Ne?
Aslında burada ben ağlasam var güzel olur abi.